Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlarım, nasılsınız? İnşallah haliniz vaatiniz yerinde arkadaşlar. Ali Cuma'ya gitti, Ali Cuma'dan geleştane. Orada ateşi yaktım. Vardı ya çöp Ali.
Arkadaşlar çöpleri toplamış Hatice Hanım.
Orayı yaktım.
Burada yakmış güzelce.
Burayı yıkadım canım.
Ellerine sağlık. Aklarını örüyor.
Tavuklarım girmiş. Burayı yıkayıverdim.
İyi etmişsin.
Tertemiz.
Eline sağlık.
Tandıra şey yaptım. Burayı temizledim. Bulaşık, çamaşır değil. Şimdi de karnımız acıktı arkadaşlar canlar. En ilkin tavukları bir yem mi verek diyorum. Burayı da temizledim, düzenledim biraz. Beğeneceğim. Gel buradan geçelim.
Hadi bakalım.
Abo sineklere bak.
Sinek yine kapıya.
Burayı bu şekil ettim şöyle canım. Buraya işte elimden geldiği kadar buraları böyle onarmaya, temizlemeye uğraştım canlarım böylece. Buradan başladım, süpürdüm.
Arkadaşlar Hatice Hanım yerleri güzelce temizlemiş.
Ecik kul altından kul aldım, ilahnalara koydum biraz.
İyi etmişsin.
Altından atıverdim.
Temizledin.
He, burayı da bu ama sen mi açtın tüpü?
Ben açtım.
Şey getirdi.
Jeneratörü getirdim mi? İyi.
He, komşu getirdi jeneratörü sağ.
Sağ olsun. Arkadaşlar depomuzu da düzenledik.
Buraya koyduydum ya.
Hı hı.
Şimdi ne yapacağız canlarım? Hemen şunu beriye alalım, mangallığı oraya itverdiydim. Mangallık telimizi oradan hemen alayım.
Ha, mangalı oraya mı koyduydun?
He, oraya koydum.
Jeneratörün arkasında.
Teli de yıkadım, buraya taktıydım, onu da getireyim hemen. Arkadaşlar, gelirken Ali'ye dedim bir tane tavuk parçalat dedim. Yemekle uğraşmayalım hava iyiyken. Ali biliyorsun alalım. Tamam canım.
Jeneratörü şuraya koysak nasıl olur?
Şuraya şuraya.
Şuraya şuraya.
Oraya doğru oraya doğru. O tüp alak oradan istersen.
Tüpü alayım he.
Ecik şu şey.
Kovayı içine koysaydın.
Neye?
Sobanın.
Açmadım ne bileyim ben buradan biraz şey alalım mı?
Neyse ben koyuvereyim.
Buradan alalım mı kaplarından?
Olur he güzelce.
Neye koyayım?
Mangal telin üstüne doldurur.
Bir dur, kafam karıştı canım ben. Yorulunca böyle arkadaşlar biraz benim.
Çok dökme.
Şöyle uzaktan geliyor.
Yo yo bir şey olmaz, korkma.
He?
Tamam, tutuşlandı.
Tutuşlandı mı?
Tabi.
Gerçek mi diyor?
Tabi tutuşlandı.
Niye ben görmedim ateşi? Korkma diyor, onu açı dedi.
Evet, görünmez o. Görünmeyen ateş. Hatırlıyor musun, videosunu çekmiştik.
Elini yaktıydın ama.
Ehe.
Kutuyu altına vereyim. Tamam canım.
Tamam.
Şunun içine de atayım ben de altına. Hava iyiyken ekmeğin arasında zaten. Ana niye şey almadım sen?
Ney?
Kendine.
Somun ekmek mi?
Ekmeğine yok hava. Dolaptan onu. Yanmadı mı şimdi?
Yanıyor yanıyor şu anda yanıyor. Acele etme.
Yok acele etmiyorum. Ben çatal.
Yansın yansın Hatice.
Yo yo yanar o. Hepsi beraber o gün de öyle ettim ben.
Ellerini yakma o zaman, dikkat et.
Yo yo o gün de bayağı var ya. O gün de öyle yaptım baksana. O gün şey. Bir şey olmaz, elimi yıkarım. Arkadaşlar hava iyiyken dedik bugün de şöyle bir yemekle uğraşmayak, yorulduk.
Tamam. Arkadaşlar hep çalışıyoruz, hep çalışıyoruz, hep çalışıyoruz. Biraz da kendimize çalışak dedi Hatice.
Yeter ha ya.
Değil mi?
Fazla da yakmayalım çünkü al. Yeter iki maşa.
Bu arada bütün güzel yorumlarınız için herkese ayrı ayrı teşekkür ederiz arkadaşlar. İyi ki varsınız.
Arkadaşlar vallahi emek olmayınca biliyorsunuz yemek olmuyor. Sabahtan beri Ali gideli çalışıyorum. Canlar şöyle söyleyeyim.
Tütüttün bak, ben sana dedim bir köz olsun o.
Yanar yanar, merak etme.
Yanar mı? İyi yansın o zaman.
O gün de öyle ettim. Ay, o gün de aynı öyle yanar.
Kömürümüz bir sefer iyi değilmiş.
Şunu koymadım, bu ayrı da. Bu da ufak.
Tamam.
Bu da
Hele bir yana görsün o zaman.
bence de. Hava güneş.
Burada arkadaşlar İskilip'te bunu şeyde hazırlatıyorum arkadaşlar güzelce.
Ama iyi oluyor ya. Öbür bu şeyden neydi uygun oluyor arkadaşlar. Bütün bir tavuk ya.
Evet, bir tavuktan parçalatıyoruz.
Gene. Bir tavuk.
Değişik değişik her tarafı tavuğun bütün
Parası da 160 lira vallahi güzel. İkimize yetiyor bir tavuk da canlar. Vallahi arkadaşlar.
kaldı.
Şöyle
Arkadaşlar yemekten sonra da buranın betonunu atmayı düşünüyorum. Nasip olursa bugün.
İnşallah şuraya su tuttum böyle Ali.
İyi yapmışsın.
Su tuttum dediğim şeyle döktüm. Bidonuna döktüm canım.
Suladın yani.
He, bidonla döküverdim.
Sula sula iyi olur.
Bidonla döktüm. Ne yapıyor şimdi?
Şimdi bir de kalıbı şeyini alayım da
Ha. Köşesine he. Köşelerine şey vuruyorum.
betonu hazırlayalım.
Tutmaya dayak hazırlıyorum.
Evet.
Devrilmesin diye.
Açılmasın.
Bence de. Hava güzel. Arkadaşlar çalışmasan olmuyor. Boş dursan da yine olmuyor. Bir şeylerle uğraşmayınca da olmuyor ya.
Tabii ki. Boş boş durmak olur mu?
Boş durmuyor. Elimiz şuraya.
Avara kalmıyor, hak almıyor.
Bence de Allah'a şükürler olsun. Vallahi arkadaşlar. Gönüller hep dediğin gibi ister ama gene de telefon var, görüntülü var arkadaşlar. Yavrularla her gün görüntülü de konuşuyor. Uzakta herkes bir geçimi var arkadaşlar.
Şuraya çık şuraya.
Neyin?
Şuraya çık da gözüne güneş gelmesin.
He, onu akıl etmedim işte Ali.
Şeyim de yanıyor. Yanmaz diyordun da yanıyor bak.
Yanar, niye yanmasın?
Yok demin dedin ya. Yanıyor, yanıyor, alıştım. İşin başı karıp getirip atma da bir.
Atarız.
Bir şeylik kaldı ona doğru.
İşin üstüne koyuyorum bunu.
Neyi?
Ağzına aha bunu.
He, şuraya mı? Akmasın değil.
Yok, kısa gir.
Ali, he, boyum oraya kadar mı? Gene.
Büyük atacak.
Arkadaşlar burayı Ali'nin yapma nedeni de toprak. Yamuk yumuk olunca düzeltiyor işte. Değil mi? Bir şeyler yapıyor. Şuralar bayağı bir engeme. Oralar alıp alıp inşallah dolduracağız bakalım topraklar. Şu koşuya kadar da gittiğimiz zaman aklıma ne geldi?
Ne geldi ne?
Burayı şuradan dolduracaktık ya.
Hı hı.
Burayı başa kadar mı doldursak deyin aklıma geldi.
Nasıl başa kadar ya?
Şurayı.
Ta oraya kadar.
He.
Olur. Kolay mı öyle?
Kolay değil.
Ha.
Ama ince yapacak. Şuraya toprak ürünmesin deyin değil mi? Bence de. Çimento aldın mı?
Aldım arabada.
Ha tamam. Ağır ağır yanıyor. Yana kursun. Günle bir tutam olduğuna diyorum ha ya. Hemen akşam oluveriyor arkadaşlar. İlkinde erkenden okunuyor saat 3.30'da. Önceden değil 5'te okunan. Kurban olduğum Rabbim bunu atmıyor ama gene de hava sıcak arkadaşlar. Sabah biraz soğuk oluyor da sonra böyle bir güzel sıcak var.
İki yerden de şöyle dayama vuruyor.
He şuradan. Evet. Dayamam oluyor.
Hı hı.
Betonu diyorum bir sefer şurada karayım. Getireyim kumu oraya. Ya da orada mı karayım? Seninkiler dışarı çıkmış geri.
Orada bulaşık olmaz mı?
Hı?
Olsa ne olacak diyorsun ha?
Evet.
Doğru söylüyorsun. Oradan kum biraz yengli olur diyorsun ha ya.
Evet.
Olabilir. Neden olmasın Ali? Kum doğru. El arabasıyla getirmek zor. İyi alıştılar, iyi alıştılar Ali.
Hı?
İyi alıştılar. Görüyor musun? Bidil bidil oldular maşallah. Bidil bidil. Bıdık bıdık.
Hı? Yok. Bir de şurada varsın.
Demek ki şeyin üstünü kapatsak güzel olacak, iyi olacak. Bir de o yandan mı? Arka tarafına vur.
Hı hı.
Var. Maşallah güzel sıcak ya. Ali. Onu iyi iki taraflı çevirebiliyormuşsun Ali.
Hı?
Sırtındakini diyorum. Hem kırmızısını hem şeyini.
Kırmızı.
Sağ olsun arkadaşlar İlhan. Ali uzun da yanıyordu, iyi oldu. Tekini yıkadım kırmızıyı.
Tamam, böyle iyi.
İyi iyi iyi.
Şimdi betonu atabiliriz.
Beton mu?
He, sen orayı yakaç tane, ben de el arabasıyla kum taşıyayım.
Ben onu pişireş tanedi. Değil mi?
He.
Öyle olabilir. Neden olmasın? Nereye getireceksin? Şu oraya koy o zaman.
Ya da yemeği yedik sonra yap.
Ağır. Daha bir şey tane, iki üç el arabası getirebilirsin.
Nereye koyayım? Şuraya.
Ben karışmam ha şu tekerleri.
Arka tarafa dökeyim şuraya.
He, şu teker var ya.
Burada karalım, kolay olur.
Bence de alır alır hemen.
Tamam.
Kova, gerçi kovayla dökemezsin.
Koyla dökmeyeceğim.
Bidillere bak bidillere. Hey be. Bu yanına iyi alıştılar.
El arabası orada.
Hadi sana kolay gelsin. Bana da kolay gelsin. Oo, kurban olurum ben onlara. Nasıl çırpınışıyorlar.
Bahçeye girer onlar şimdi.
Ha, şey yap, içeri sokma, Ali alışmasınlar.
Duydunuz mu? Bak içeri sokmasın onlar.
Ha, sakın içeri alıştırma. Arkadaşlar şöylece. Şu şekil. Şuradan da hemen çiğnenmesin. Şuradan da salatanın içine alayım ki canlar.
Bir arada Ali onu getirsin akşam olmadan. Bir arada da ben de maydanozlarımız maşallah arkadaşlar. Orayı arkadaşlar biraz kendime, biraz komşuya biçtim. Maydanoz mis gibi kokusuyla ki canlarım. Ali de orada dolduruyor görmüş olduğunuz gibi.
Bir daha çıkartacağım.
Arkadaşlar Ali kum çekiyor. Ben de boş durmuyorum şöyle. Salatayı yapayım dedim bir arada. Kömür yanaştığını canlar. Domatesi bu şekil görmüş olduğunuz gibi sağlamlarını alıyorum. Bazı yerlerini şöyle kurt giren yerlerini atıveriyorum. Bu arada da hemen mangallığımızı koyalım ki ateş boşa gitmeden canlarım. Hemen şöyle bir ya Bismillah diyelim. İyi. Biraz döşten, biraz buttan diyenin hesap. Şu şekil. Şu da kanat canlarım, kanat gelen yerler. Vallahi yemek sağa solu temizleyeceğim değil bugün. Dışarıları neyin elim değmedi yemek yapmayı. Ali'ye dedim gelirken, Ali dedim biraz tavuk parçalat dedim canlar. Salatayla dedim havada iyiyken hemen bir dedim mangal yapalım yiyelim dedim. Biberler de olmasa şu şekil koyayım. Ağır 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 ağır. Şöyle bir 5 tane ben de hemen elime aslında bir bidon bir su getirmek lazım arkadaşlar buraya. Bidonu bir doldurayım. Arkadaşlar elimi yıkamaya gidiverdim. Ali de kum taşıyor. Bugün bakalım. Oh, biraz daha şöyle Ateş harlı yanıyor arkadaşlar. Ben de bu arada onlar da mı şöyle üstüne mi atsam biberleri şuraya şöyle. Biber güzel oluyor ocakta patlatması. Böyle yağsız. Hele sobada daha güzel oluyor canlar. Buranın şeyi bir başka da. Daha çok getireceğim.
Ya iki daha getireyim. Pişirdin mi hani? Oo yakma bak ha.
Yok. Vallahi arada yanıyor, ne yapayım hala. Ecik oraya koşuyor, ecik oraya. Eciğini pişmiş yerik, eciğini de çiğ yerik, ne örek. Değil mi?
Hacı Ayda mı çağırsaydık?
Ecik de karnımıza, he?
Hacı Ayda çağırsaydık.
Karnımıza gider. Gelmez alo. Bir de akşamı soğu der. Aslında onu tam böyle sıcakta olacak. Alo. Biraz maydanoz, biraz soğan arkadaşlar. Salatamı da yapayım. Yukarıda sülahide de ayran yok, ekmeği çıkartmadım dolaptan. Ali bazen unutuyor arkadaşlar. Gelirken aslında iki tane bir bakkal ekmeği alaydı işte, akıl etmemiş. Canı sağ olasıca. Ali bu sıra gerçekten arkadaşlar çok bazı şeyleri iyice unutur oldu. Bazen derler ya, uzaktan davulun sesi hoş geliyor deyin. Gerçekten o misal arkadaşlar. Ki soğan yeter herhalde ya. Biraz yağ koyayım, biraz da sirke koyayım. Sirke biz sirkeli seviyoruz arkadaşlar. Domates az mı oldu? Bilmiyorum. Bunları da tavuklara götüreyim. Bilirlere.
Biraz vallahi Ali gibi pişiremedim. Ali gibi yapamadım arkadaşlar. Yaptım desem yalan olur. Şeyi niye getirmedim ki ben? Ali gibi pişiremedim canlarım. Ali biraz daha bu konuda ustası. Sallama maşasını getirmemişim Ali.
Hı?
Sallama maşasını getirmedim de aşağıdakini bir getireyim bari.
Tezgahın üzerinde değil mi?
Yo, şurada da var. Burada da var.
Fazla sallama, yanar o Hatice. Yavaş yavaş pişecek o.
Pişmez.
Bir araba daha getireyim de yetiyor benim.
Gel gel. Gel al da. Getiriver. Şu naylonu da şöyle. Şuradan bana alayım. Biraz da bunun altını ayıtladım arkadaşlar. Burayı ayıtladım böyle. Biraz orayı, biraz burayı işte. Ana! Biberler şöyle alacağım. Biberler yanmış, vallahi yanmış ha. Biberlerin eti ne ki ne? Bayağı yakmışım biberler. Biraz da bu yanına atayım. Bir iki tane daha. Son biberlerimiz arkadaşlar. Son dediğim bahçenin son hasatları canlar. Allah inşallah seni uzun ömür versin de tekrar nasip eylesin Rabbim. Cemi cümlemizle hep beraber canlarım. Biraz istedim.
Ali zaten sıcak sıcak seviyor arkadaşlar o. Sıcak sıcak kuru ekmeğin arasına. O bayağı bir sıcak yemeği seviyor. Mangalın başında.
İçti mi?
Pişti sayılır, az kaldı. Diyorum Ali sıcak sıcak seviyor diyorum. Ne tez ilkindi oldu ya. Saat 3 mü olmuş?
Saat mi?
3 mü 3.30 mu?
Saat mi?
Ya 3'te ya 3.30'da mı?
Buradan iki tane de, üç tane de çimento getireyim.
Niye? Ekmeği de getirmedim de neyse. Dolabın gözünden çıkartmadım da ekmeği. İyi ağır ağır bir şey eğer acelemiz ne? Değil mi? Ağır ağır pişsin arkadaşlar. Şöyle biraz. Zaten bir maşama daha var.
İlkin dokunuyor.
He ilkin dokunuyor dedim ya. Aynen. Ne tez. Günler bir tutamalı. Bir iş görmeden hemen. Ne tez akşam oluyor. Ben anlamıyorum. Ne tez. Hemen. Günler. Bardak var da ekmeğiyle ayran gelecek.
Tamam.
Ayranı şeyin üstüne çıkarttım da canım. Ekmek ilanı. Hani. Sen kadar pişiremedim Ali böyle. Beceremedim. Vallahi. Seninki gibi güzel olmadı.
Yaktın mı?
En ilkin bir yandı. Dedik istedi.
İstedin biraz da herhalde.
Biraz istendi.
Neyse.
Biraz isteyecek bu.
Şimdi ne istiyorsun?
Sen ekmek ilanıyla dolaptan. Bir de ayranı getir aşağıdaki.
Sen sürekli yer değiştirirsen o pişmez.
Bence de öyle ettim. Elim ayağım durmuyor ki, aynı şeye döndüm. Pişeni alırım tencereye. Ali. Pişenleri alırım. Sen al da gel şeyi.
Arkadaşlar bana kusur buluyordu Hatice Hanım. Bu ne? Çiğ yanmış. Ne gördün?
Ama vallahi yandı işte bir sefer.
Yakmışsın. Daha odunun tutuşlanmamış ki sen. Ortaya azıcık bir şey, onu şöyle dağıtacaktın kenara. Yine de güzel olmuş.
Dağıtma dedin ya.
Eline sağlık. Ne diyeyim?
Oldu yine de ne yapayım, afiyet olsun. Ah, yeter.
Arkadaşlar olduğu kadar.
Baksana şunlar güzel pişti. Gördün mü?
Bize afiyet olsun arkadaşlar. Çalışmaya devam.
Hoşça kalın.
Başka videolarımızda görüşmek dileğiyle.